İnsan sağlığı için kalp damar sağlığı demek bütün vücudun sağlığı anlamına geliyor. E, zaten bir, bir dokunun e, iyi beslenmiyorsa damar yolu deyin, kalp deyin, hangi kaynaktan olursa olsun o sistem çöker. Böbrek yetersizliği diyelim. Böbrek yetersizliği bile eğer mesela hipertansiyon ve diyabete bağlı bir durum e, şeyse o da çoğunlukla yine damar sertliği yaparak yarattığı bir komplikasyon damar yine dolaşımını bozarak oluşturmaktadır. Yani bütün organlar esasında dolaşımla hayatta ve ayakta dururlar. Kemik bile öyle. Bunun bir damar tıkanıklığı olduğu zaman o organ ölür. İşte ona da biz gangren diyoruz. İnfarktüs diyoruz. Kalbin kendi de infarktüs olabildiği gibi e, böbrek de infarktüs olur, beyin de infarktüs olur, kemik de infarktüs olur. Yani dolaşım nerede bozulmuşsa o organ göreve göremez hale gelir.
Evet.
Dolayısıyla insan sağlığı için birinci derecede önemli olan kalp damar sağlığıdır.
Evet. Hocam buyurun.
Yani şöyle düşünelim. Bir tarlanın canlı kalabilmesi için nasıl onun e, etrafındaki su sisteminin, e, sulama sisteminin daha doğrusu e, düzgün oğlu çalışması lazım. Sulama sistemi nasıl ki çökerse oradaki bitkiler, sebzelerin hepsi kurur, ölür, çorak hale gelir. Aynı şekilde bütün organlar içinde e, kan, kalp damar sağlığı bu kadar öneme haizdir.
Evet. Hocam buradan izleyicilerimize yeniden ifade edelim. Ee, hocamıza sorularınızı sormak için ekranda görmüş olduğun, olduğunuz telefon numarasından e, bizleri arayıp yayınımıza bağlanabilirsiniz.